Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Sol tarafımızda Unimog, burada Unimog, burada da Unimog. Şimdi daha önce biz bunların teker teker videolarını paylaşmıştık arkadaşlar. 3 adet aracımızın da tabii şasileri farklı, ölçekleri de farklı. Sol taraftaki araç scx6, 1.6 ölçek, SCX24, RC4WD'nin aracı. Bu da Unimog 1.10. Bunun da şasisi custom bir şase. Bütün kupalar ve kasalar 3 boyutlu yazıcıyla yapıldı arkadaşlar. Daha önce bunu bayağı bir öncesinden, belki 1-2 sene öncesinden bunun rengi siyahtı. Siyah olarak biz bunu tasarlamıştık. Daha sonra işte karayolları için bunun önünde kepçesi mepçesi de vardı. İşte kar kürüme aparatı aleti. Ondan mütevellit bunu tekrardan turuncuya çevirdik. Sonra bunu yaptık. Sonra da SCX6'yı çevirdik. Tabii bunun da şasisi güzel bir kepi vardı. Kırmızı bir kepi. Onu biz iptal edip bu şekilde araca göre uyarlayarak bir Unimog araç hazırladık. Bu da yine aynı şekilde bütün kapıları vesairesi açılıyor. Kaputu açılıyor. Bununki sabit açılmıyor. Bununki de sabit. Çünkü bunların ikisi biraz daha ufak olduğu için. Bunda ayarlanma şansımız, oynama şansımız daha fazla oldu. Tabii bunların ışık kitleri, ses kitleri vesaire var. Bununki de var. Bir tek ufak olan da ses kitimiz yok. İlerleyen zamanlarda ufak bir ses kiti bulabilirsek bu araca göre varsa onu da temin edip üzerinde montajını yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu tarz araçların <clears throat> tabii arazide bir onları sürekli kullandığımız için bunlar bizim favori araçlarımızdan ama aslında ölçek olarak bu 1.6 scx6 ayarında araçlar olsa daha güzel olacak. Hem bunların görüntüsü daha güzel, hem arazide daha güzel bir performans sağlıyor. Tabii bunların çıkıp çıkamayacağı yerler ikisinde dezavantajlar, avantajlar olacaktır. Ama tabii bu araç biraz daha ağır olduğu için daha performanslı bir şekilde tırmanma sağlıyor. Hem arabanın tekeri yere basması vesaire, belki görüyorsunuzdur. Şuradan tekerler yere bastığı için biraz daha ağır gibi görünüyor. Kaldırdığım zaman yumuşaklığı hissediyorsunuz. Üçünü de bu şekilde bir araç hazırladık arkadaşlar. Şimdi gelin araziye gidelim. Dışarıdaki performansı nasıl? Hangisi nasıl gidiyor? Hangisi karda falan da sürmüştük. Bunları pek karda sürmedik. SCX6'nın sürüşü biraz daha keyifli oluyor tabii. Şimdi gelin sırayla ufak, büyük ve 1.6 ölçek olarak videomuzu size gösterelim. Ondan sonra videomuza veda ederiz arkadaşlar. Şimdi gelin videomuza geçelim.
Lütfü garajda hız var, toz var. Rc araçlar pistte yarışıyor, lastikler asfaltta kayıyor. Adrenalin dolu anlar drifte başlar. Toprak uçuşur, offroad macerası ona başlar. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, RC model araçların tutkunun adresi. Dünyasında hayaller gerçeğe dönüşüyor. Ki yazıcılar çalışır, çizimler çıkar, modeller oluşur. Süper projeler pistlerde tozu dumanı katar. Dünyasında araçlar can buluyor. Plastikten çıkıp gerçeğe dönüşüyor. Lütfü'nün ellerinde her detayda tutku, her parçada hazine. Özel işler her parça özgün.
Motor sesleri yankılanıyor her RC araçlar hızla ilerliyor, virajları kesiyor. Lütfü Garaj bir sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garaj'da her an bir macera, RC dünyasının kahramanlarıyız. Tutkumuzla yanlıyoruz, hızla ilerliyoruz. Lütfü Garaj, RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, RC model araçların tutkunun adresi. Lütfü Garaj'da hız var, toz var. RC araçlar pistte yarışıyor, lastikler asfaltta kayıyor. Adrenalin dolu anlar driftle başlar. Toprak uçuşur, offroad macerası ona başlar. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, RC model araçların tutkunun adresi.
Is var, toz var, biz de yarışıyoruz. RC araçlarla adrenalin doymuyoruz. Lastikler asfaltta kayıyor, durmuyoruz. Lütfü Garaj'da eğlenceye sınırlar koymuyoruz. Driftle başlar maceramız hiç bitmez. Toprak uçuşur, offroad dünyasına dalış yaparız. Motorlar çığlık çığlığa, her yer ateşler içinde. Lütfü Garaj'da her anımız unutulmaz güzellikte. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, bizimle hep keyfini yaşa. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, eğlence dolu anılarla dolu bu yerde herkes coşkuya kapılsın.
Gaza tozu dumana kat, RC araçla drift yap hızlıya. Lastikler kayar, toprak uçuşur. Offroad macerası her an başlar. Uzaktan kumanda elinde yola düşerim. Adrenalin dolu anlar kalbimde hissederim. Pistinde dönerim, lastikler yanar. Offroad parkurunda zirveye tırmanırım.
Model araçlarla eğlenceye doyarım. Bu tutkum sonsuz, ben bir araç aşığıyım.
Lütfü garajda hız var, toz var. RC araçlar pistte yarışıyor, lastikler asfaltta kayıyor. Adrenalin dolu anlar drifte başlar. Toprak uçuşur, offroad macerası ona başlar. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, RC model araçların tutkunun adresi. Dünyasında hayaller gerçeğe dönüşüyor. Yazıcılar çalışır, çizimler çıkar, modeller oluşur. Süper projeler pistlerde tozu dumanı katar. Dünyasında araçlar can buluyor. Plastikten çıkıp gerçeğe dönüşüyor. Lütfü'nün ellerinde her detayda tutku, her parçada hazine. Her detay özenle işleniyor, her parça özgün. Motor sesleri yankılanıyor etrafta. RC araçlar hızla ilerliyor, virajları kesiyor. Lütfü Garaj bir sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garaj'da her an bir macera, RC dünyasının kahramanlarıyız. Tutkumuzla yanlıyoruz, hızla ilerliyoruz. Lütfü Garaj, RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, RC model araçların tutkunun adresi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arazide de üçünün de bir sürüş videosunu size gösterdik. scx6 tabi benim de favori araçlarımdan biri oldu. Daha önce mesela Kraton benim çok hoşuma gitmişti. Fenoli benim çok hoşuma gitmişti. Onlardan sonra bu Unimog biraz daha benim favori araçlarımdan biri oldu arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz sizin favori aracınız hangisi? 1.24 ölçek mi? 1.10 mu? Yoksa 1.6 ölçek mi? Gelin yorumlarda siz de hangi arabayı beğendiyseniz söyleyebilirsiniz. Tabi ilerleyen zamanlarda bunların keplerini muhtemelen değiştireceğiz ya da renklerini değiştireceğiz. Bu sene böyle turuncu gidecek karayolları, işte kış geldi kar kürüme muhabbetinden dolayı yaza doğru belki askeriye rengine ya da haki yeşil vesaire duruma göre tekrardan üçünün de aynı anda rengini değiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.